Anne sen onları karıştır.
Oo, ben neymişim be?
Ben soframı hazırlamaya gidiyorum.
Esra nereye?
Soframı hazırlayacağım.
Koş gelin hanım koş! Masayı erkenden kuruyorsun.
Evet.
Dünkü gelinimiz erken kurmayarak hata yaptı.
Ben kuracağım.
Runner ve mumlukları masaya alan gelinimiz hemen servisleri açıyor.
Aa,
Bunları Giresun'dan mı getirdin?
Bunları ben yaptım 2 gün içerisinde.
kendisi özel yaptı. Çiçeğini de kendi özel yaptı. Bunları kendi 2 günde dikti.
Giresun'da mı?
Evet, hepsini Giresun'dan getirdik.
Giresun'da kendi 2 günde bunları dikti getirdi kendi.
Esra ne iş yapıyordun?
Ben moda tasarımı bitirdim.
Üstündekini de sen mi diktin?
Evet.
Moda tasarım mezunları ne yapar gelin hanım?
Moda tasarım bitiren birisi iyi bir firmada çalışabilir ama ben çalışamıyorum şu anda.
Elbise mi tasarlıyorsun?
Şu an tasarım falan yapmıyorum. Sadece bölüm okudum ve bitirdim. Tasarım yapma imkanım yok.
Çalışsaydın ne yapardın?
Tabii ki kendimi geliştirirdim.
Yemek takımları masaya alındıktan sonra kaşık, çatal ve bıçaklar yerleştiriliyor.
Ben de yardım edebilir miyim?
Tabii ki anneciğim, 2 puan verirsen neden olmasın?
Aa!
2 puan verecek misin?
Aa!
Yemekleri kontrol eden gelinimiz avcı böreğinin ve hamsili pilavın tuzunu ayarlıyor. Anneciğim, Ayşen Hanım'la ilgili iddian neydi?
Ben bir Ayşen Hanım'ın konuşmasına şahit oldum. Gelin hanıma bir gelin kayınvalidenin gelini hakkında 10 verelim anne yarın dedi. Onun yarışacağı günde. Ben kendim onu duydum. Kulağımla duydum.
Senin yalan söylediğini iddia ettiler.
Hayır, hayır. Çünkü olmayan bir şeyi ben nereden söyleyeceğim? Öyle bir şey olmazsa şimdi ben ona öyle bir iddia, böyle bir programda bir kişiye yani iftira atabilir misiniz? Siz izin verir misiniz?
Morallerini bozmak için yapmışsın.
Asla, asla. Ben tanımıyorum ki onları. Niye moralini bozuyor onların ben? Kayınvalidelerin gözünde beni düşürmeye çalışıyor kendince.
Bu arada gelinimiz ne yapıyor?
Esra gelir misin annem? Bak gidiyor.
Geliyorum.
Çabuk annem.
Sen bunları karıştırabilir misin?
Anneciğim gel. Ben karıştırabilirim.
Koş gelin hanım koş! Esra daha hızlı olman lazım. Amma da ağırmışsın.
Aa, öyle mi?
Gelinimiz sofranın eksiklerini tamamlamaya çalışırken kayınvalidemiz yemekleri kontrol ediyor.
Şunu koyacağım.
Hadi annem, hadi annem, hadi annem. Zaten şeyimiz geçiyor hadi.
Sofrayı tamamlayamadın gitti gelin hanım. Zaten mumların yeri de yanlış.
Anne onu al.
Niye?
Küçük mumların önde, büyük mumun ortada olması lazım. Hayır öyle değil. Öyle şey mi olur?
Hayır, ben böyle yapacağım.
Eyvah, mumlar Pisa Kulesi gibi oldu. Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz ekmekliği masaya alıyor. Bitti mi gelin hanım?
Evet, bitti.
Sofrayı tamamlayan yarışmacımız ana yemeğin iç pilavına soğuk su ekliyor. Ne yapıyorsun Esra?
İç pilavıma su koyuyorum, çektireceğim.
Soğuk su mu?
Olabiliyor, olabiliyor.
Evet.
Oluyor, oluyor. Ona öyle kaynar su gerekmiyor ki. Pilav, yani normal pilav değil ki kaynar su koysun.
Anne al, su koy.
İç pilav.
Bulguru ıslatmadın mı yoksa?
Islattım onu, ıslattım.
Hani nerede?
Orada.
Ha, ıslattın mı? Tamam anneciğim.
Evet.
Kaç yumurta giriyor?
5 yumurta.
5 yumurta mı?
Evet.
Bu hafta gelinlerimizin pandispanyası kabarmadı. Senin bir sırrın var mı?
Yok, normal ölçüyle yapıyorum.
Hindistan Pastanın pandispanyası için 5 yumurtayla birlikte bir su bardağı şeker çırpılıyor. Yeteri kadar çırptın mı?
Evet.
Sence kabaracak mı?
İnşallah kabaracak.
Bence çok az çırptın. Biraz daha çırpman lazımdı.
O bilirdir yaptığını. Yaptı, şey yapmış.
Evde denedin mi?
Evet.
Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu hafta bütün gelinler evde denedim çok güzel oldu dedi.
Ama o şuyum buyum demiyor ki. Sadece evde yaptı yani. Yaptım diyor o.
Ben pastacıdan ders almadım ama benim pandispanyam güzel olacak inşallah.
İnşallah. Ne kadar un kullandın?
1,5 su bardağı.
Pastaya devam eden yarışmacımız pandispanyanın hamuruna kakaoyla kabartma tozu ekliyor. Kaçar tane koydun?
Kabartma tozu koydum 2 paket. Bir paket şekerli vanilin.
Kız bu hiç ısınmamış ya bu su.
Anneciğim çalışmıyor ki. Alttan kapatmışsın.
Altındaki düğmeye bas.
Şuna mı?
Pandispanyanın hamuru çırpıldıktan sonra kek kalıbı hazırlanıyor.
Hindistan cevizli pasta, o da çok basit. Çok basit. İçine hepsini karıştırdı, attı fırına.
Eşinle nasıl tanıştınız?
İlk önce tanıştık, sonra muhabbet etmeye başladık. Nasıl diyeyim? <laughs>
Hadi annem, hadi annem. Hem cevap ver hem eline bak.
Saçları falan jöleliydi.
Yani biraz tarzdı hani böyle saçları, kırmızı pijama.
Ama öyle değilmiş tabii.
Kırmızı pijama mı?
Yani giyer böyle gençlerin giydiği ya. Çok eşofman diyelim yani.
Eşofman.
Eşofman giyerdi. <laughs> Ona o şey gelmiş ama bak ne oldu şimdi? <laughs> Evlendiler.
Evlendik.
Peki oğlum ben bu kızı alacağım mı dedi.
Evet, eve geldi bana. Bunlar aralarında konuşmuşlar. Anne dedi, ben de Tokmadin kızı alacağım, Gürcü kızı alacağım dedi. Tokmadin de biraz yüksek yani köyü olarak. Şaşırdım kaldım ya oğlum sen dedim ne yapıyorsun? Biraz düşündün mü? Tanıdın mı? Ne yaptın oğlum işte bize uyar mı filan? Anne dedi sizi tanıştıracağım. İşte o da babasına annesine söyledi dedi. İstemeye gideceğiz. Biz birbirimizi seviyoruz. Anlaştık arasında. O da ailesine söyledi dedi. Babası eşimin yanına gelmiş. Biz esnafız. Ufak bir ayakkabı yerimiz var.
Tabii ki haberi yoktu.
<laughs> Benim eşimin haberi yok. Babası geliyor, annesi söylüyor. Babası geliyor, ne kadar ayakkabı varsa indirttiriyor eşime.
Bez yok mu ya?
Anne diyor diye.
Anne bez çıkarsana.
Ben vereyim, indirttiriyor. Sonra işte beğenmiyor.
Şu yanar mı?
Atıyor, tutuyor. Bir şey istiyor. Ayakkabı yaptıracağım diyor. Eşim ona çay ikram ediyor. Eşim çok sabırlı davranıyor. Bir şey demiyor. O bizi araştırıyor. Sorup soruşturuyor, bakıyor. İşte diyorlar ki bizim kızımı biz veririz, çok iyi insanlar diyor. Tabii bizim bunlardan haberimiz yok. Ben Esra beni aradı. Kendi kendini istetti bana.
Nasıl yani?
Yani <laughs> bak
Kayınpederimle konuştuk. Eşimi söyledi zannettim. Meğersem eşim söyleyememiş istemeye gidelim diye.
babasına. <laughs>
Biz de konuşurken bir anda söylemiş oldum.
Hadi hadi. Hadi annem hadi zaman geçiyor.
Bu çok tuzlu mu?
Hadi. Eşime dedim ki arayacakmışsın babasını. Eşim diyor ki ben arayamam. Onlar zaten söylemiş ne arayacağım diyor. Ne arayacağım ben diyor. Arayamam diyor. Aramadan olur mu dedim. Adam sana niye geldin derse.
Çekindi daha doğrusu aramaya.
Niye buraya geldiniz öyle? Ben sizi davet ettim miyim derse tamam ailesi biliyormuş ama senin araman lazım. Ben diyor aramam, kız söylemiş biz gidelim isteyelim gerek yok diyor. Babasını aradık neyse eşim böyle dönüyor. Şimdi öyle dönüyor ama heyecanlı heyecanlı ne diyecek diye.
İlk defa mı kız istiyor?
Diyor Feyzi abi dedi ki aradı selam işte böyle şöyle. Şey olursa dedi, çayımız yoksa dedi, şekerimiz yoksa dedi, suyumuz yoksa dedi, neye geleceksiniz dedi.
Anne kenara gel.
Sonra eşim dedi ki çayı da getiririm dedi, şekeri de getiririm, gerekirse suyu da getiririm, kızı da kız istemeye geliyoruz dedi. O da buyurun gelin dedi, zaten bizi araştırmış çözmüş. Biz de kalabalığız, gittik 5 araba.
Kaç arama?
5-6 araba gittik.
Kaç kişi gittiniz?
O zaman da pandemi yoktu. Hemen hemen de <laughs> 20 kişi vardı, daha da fazla.
Dur 5 sene önce pandemi yok.
İlk önce ben onu görmeye gittim ama görümcemin geliniyle. Gittim, yerli yerince temiz, baktım boylu boslu güzel.
Evlerine mi gitti?
Evine gittim. Üniversiteye gidiyor, okuyor, baktım ki o bana uyar. Beğendim, eve geldim, tamam okey. Gittik istedik. Allah'ın emri diyor eniştem, <laughs> babası tamam tamam diyor. Allah'ın emri diyor babası tamam tamam diyor. İstedik, gittik, haber verdi, sonra nişanladık.
Avcı böreğinin hazır yufkaları yağlandıktan sonra kaşarla karıştırılan kıymalı iç harcıyla birlikte sarılıyor. Anneciğim, Ayşen Hanım'ın sesi çıkmıyor ama verdiği puandan pişman oluyor.
Oynadı bence, hep oynadı. Oynuyordu. Onu da söyleyeyim ya.
Fasulye pişti mi?
Pişmiş anneciğim, pişmiş pişmiş. Hemen size veririz.
Hemen çorbayı ocağa alacağım.
Tamam. Şey yapıyor, ay, puanı verdi. Ay ben dedi, nereye, ben başka puanlamaya gitti aklım.
Az önümden çıkar mısın?
Pardon dedi, 4 verdi yani.
Önümden çıkar mısın? Önümden çıkar mısın?
7 7 7 7 bulgur pilavını 4 verdi. Şaşırdım dedi, ben nereye geldim dedi. Ben başka bir yerlere gitti aklım dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.